Sevk İrsaliyesi Oluşturma. Satış, irsaliyeler, faturalar, sevk irsaliyesi. Yeni diyerek bir belge açılır. Müşteri cari bilgisi girilir. Daha sonrasında satış siparişini varsa bu alanda süz dediğinizde daha önce oluşturulmuş olan satış siparişleri buraya gelmektedir. Bunu iki türlü yapabilirsiniz. Bir belgelerden seçim olarak, bir de satırlardan seçim olarak bunu gerçekleştirebilirsiniz. Satırlardan seçimde satır bazlı olarak irsaliyede görünmesi gereken e, satırları seçebilirsiniz. Belgenin tamamını seçtiğinizde ise iki satırı birlikte getirmektedir. Belgeyi seçip aktar diyoruz ve hızlı giriş ekranına iki satırımız da gelmektedir. Sonrasında bir taşıyıcı firmanız mevcutsa bunu bu alanda seçebilirsiniz veya taşıma ve nakliye bilgileri kısmından gerekli alanları doldurarak nakliyeci bilgilerini girebilirsiniz. Ben taşıma ve nakliye bilgilerini giriyorum. Burada sevk adresimiz daha önce oluşturulmuş gelmektedir kendisi. Hangi depodan çıkışımız yapılacaksa onu belirtiyoruz. İrsaliye ile ilgili notlarımız varsa irsaliye dipnotları kısmından bunları girdikten sonra kaydet diyerek irsaliyemizi kaydediyoruz. Sonrasında irsaliye oluşturma ve gönderim seçenekleri tabından e-irsaliyemizi oluştur diyoruz. Bir adet irsaliye aktarımız tamamlanmıştır. Şu alanın dolduğunu göreceksiniz. E-irsaliyemiz oluşturulmuştur. Görüntüsünü alıp kontrol ettikten sonra irsaliyenizi e-irsaliye gönder butonundan göndererek yapabilirsiniz.